Lisesi bu. Demir bir kafesin içinde yanan bir aşk tanrıcası ve ben. Yan oturuyorum arabayı sürerken. Tabii. O ara teyipte Orhan Gencebay çalıyor. Başka ne münasebet? Orhan Gencebay çalıyor. Çalsın bakalım Orhan Gencebay. Ben de kızla... Ha, şimdi sorsam bana sevişiyoruz. Halbuki ne yapmış? Elini omuzuna attı. Bizde çünkü kasabada odur yani başka. Mesela başka bir nüans yok. İstanbul'da gördük bunları. Şimdi ben kızdan buluştum, tamam mı? Hayal kuruyoruz. Işıkları düşürün, hayalimi kırmayın. Orhan da çalıyor. Ben de kızdan konuşuyorum. Dedi bana ki Volkan'ım, bizim ticaret lisesinde okuyan kıza da aynı şiirleri okudun. Sen ne aşağılık adamsın. Teybi biraz daha kıstım. Dedim sevgilim, niye birbirine sırlarınızı veriyorsunuz? Sizin için ayrı şiir mi ezberleyeceğim? İdare edin. Hayır. Ne yapar? Yakalandık. <laughs> Rezil oldum ya. Neyse. Kız bir türlü bana ikna olmuyor. Ona diyorum ki, seviyorum seni. Geç işine diye bana. Ya bir dakika diyorum, şiiri bölme. Seviyorum seni. Ekmeği tuza batırıp yer gibi. Geceleyin ateşler içerisinde uyanıp ağzımı musluğa dayayıp su içer gibi. Geç o işini. Ya bir dakika diyorum. Orhan Hoca sesini biraz daha kıstım teybin. Neyse. Bebeğim seviyorum seni. Uçakla ilk kez okyanusu geçer gibi. Hatta okyanusun en uç dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne varana. Seviyorum seni. İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık, içimde kıpırdayan bir şeyler gibi. Seviyorum seni. Yaşıyorum çok şükür der gibi. Bu ara sustuk ve gözleri nemlendi. Herhalde Orhan Hoca'nın şanına ve sözüne takıldı kulağımız. Bakalım Orhan Hoca ne diyecek bize, kurban olduğum.
Batarken ufuktan bir akşam güneşi, gitmiştin beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi.
Dedim ona ki sevgilim, az daha teybin sesini kıstım. Dedim ki sevgilim, kayanın dibinde bir kız soyunur, bir sarışın şimşektir. Çakar kamaşır gözlerim. Uzat ak ellerin gel diye diye. Uzat ak ellerin der beni beni. Bir ses gelir cehennemin dibinden. Geçti borun pazarı sür eşeğini de. Trabzon deyince aklıma bir salkım karayemiş gelir. Zindan yeşili de gelir aklıma. İçin için kandil kandil ballanır. Kandiller içinde bir kız. Bir kandil yanar. Bir kız koşmaya başlar. Yanaklarında amoftaların balı, dudaklarında karayemişin moru, göğsünde de elinin körü. Tekrar teybi açtım.
Aşkımı dillerde, gözümü yollarda, kimsesiz bıraktın şu gurbet ellerde. Sanki kara bulut seni saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi.
Hocam çok teşekkür ederim Orhan Hocam. Sağ ol. Orhan Hoca diyecek bana ki ya Volkan'cığım bu kadar madem büyük aşkın vardı keşke bana söylesen ben gelip isterdim onu. Hoca vallahi üzülecektir şimdi ama. De bakayım.
Berhudar ol yavrum.
Ya manyak ya.
Elden ayrı bir derdim var, nasıl söylesem. Felek kollarımı kırdı, haz etmez bana. Kaderim böyleymiş anam, kime ne desem.